Merhaba, PraPazar eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videomuzda Trendyol'a nasıl ilan açılır ondan bahsedeceğim. Varyantlı ilan nasıl açılır, varyantsız ilan nasıl açılır bunları göreceğiz. Öncelikle ilan açabilmemiz için Prapazar'a mağazamızın bağlanmış olması gerekiyor. Nasıl bağlayacağınız ile ilgili bilgiye diğer eğitim videolarımız arasından ulaşabilirsiniz. Prapazar'a giriş yaptıktan sonra sol panelde bulunan ürünler alanına tıklıyoruz. Açılan panelde ilan açacağımız ürünümüzü buluyoruz. Öncelikle varyantlı bir ürüne ilan açalım. Ürünümüz varyantlı. Trendyol simgesine tıklıyoruz ve mağazamız için yeni ilana basıyoruz. Öncelikle yapmamız gereken ilanımızın kategorisini belirlemek. Hangi kategori için ilan açmak istiyorsak onu belirliyoruz. Seçtiğimiz kategoriye göre alt özellikler geliyor. Kırmızı yıldız şeklinde olanlar mecburi doldurmamız gereken alanlar. Bunları muhakkak dolduruyoruz. Sonrasında ürünümüzün ismi otomatik dolu bir şekilde geliyor. İlanımızı istersek ürün ismini değiştirerek farklı bir şekilde de güncelleyip açabiliriz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ana ürün model kodu sistem tarafından otomatik bir şekilde dolu olarak geliyor. Sonrasında liste fiyatını belirliyoruz. Dövizi seçiyoruz. Desi bilgimizi giriyoruz. Markamızı giriyoruz. Burada markamızın çıkmasını istiyorsak öncesinde tanımlatmamız gerekiyor. Tanımlattıktan sonra zaten yazdığımız zaman görüntüleyebileceğiz. Hangi varyantlarımı göndermek istiyorsam buradaki bağla simgesinden aktif ederek onları seçiyorum. Trendyol'da barkod üzerinden işlem sağladığımız için varyantım için barkodu oluşturuyorum. Sonrasında satış fiyatımı belirliyorum. Rengimi eşleştiriyorum. Bedenimi seçiyorum. Ben bu varyant için üç adet ürün göndermek istiyorum. Ve bunların olmasını istiyorum. Sürükle bırak mantığıyla ön tarafa alabiliyorum. Sonrasında diğer ürünüme geliyorum. Diğer varyantım. Bu ürünüm için beş adet görsel göndermek istiyorum. Öncelik sırasını değiştiriyorum. Bilgilerimi girdikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi ilanımı oluşturdum. Trendyol'da onay süreci olduğu için şu an onay bekliyor statüsünde. Onaylandıktan sonra burada satışta olarak görüntüleyebileceğiz. Şimdi ise varyantsız bir ürünle devam edelim. Bu ürünüm varyantsız. Yine Trendyol simgesine geliyorum. Mağazam için yeni ilana basıyorum. Bir önceki sefer bu kategoride ilan açtığım için o bilgiler dolu bir şekilde geliyor sistem tarafından. Kategorim ve orada girmiş olduğum bilgiler geldi. Varyantsız bir ürün olacağı için ana rengimi belirliyorum.
Bedenimi yazıyorum. Materyal zorunlu alan değil. Doldursak da olur, doldurmasak da. Sonrasında ürün ismim. Yine dediğim gibi buradan ilanınıza istediğiniz gibi isim belirleyebilirsiniz. Ana ürün model kodu sistem tarafından dolu geliyor. Barkodumu yazıyorum. Desimi belirliyorum. Yine markamı seçiyorum. Fiyatımı belirliyorum. Sonrasında resimlerimi yine ayarlıyorum. Kaydet dediğimde ilanımı açmış oluyorum. Aynı şekilde onay sürecine düşüyor ve onaylandıktan sonra satışta olarak görüntüleniyor. Teşekkür ederiz. PraPazar ile ilgili daha detaylı bilgi almak için diğer eğitim videolarımızı ziyaret edebilirsiniz veya bizleri iki yüz on iki dokuz yüz dokuz on sekiz altmış üç numaralı hattımızdan arayabilir ya da canlı destek üzerinden dokuz ile gece on iki arasında bizlere yazabilirsiniz. Her zaman sizlere destek sağlamak için buradayız. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.